Fethiye Belediyesi 2022 yılının ilk meclis toplantısını gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Alim Karaca Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda gündem maddeleri görüşülüp karara bağlandı. Toplantı öncesi kısa bir konuşma yapan Başkan Karaca, 2021 yılında yaşanan olumsuzlukların tekrar yaşanmamasını umut etti.
İnşallah sevdiklerinizle birlikte güzel bir yıl olur. 2021'de yaşadığımız bu olumsuzlukları hep beraber yaşamayız diye düşünüyorum.
Fethiye Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısı 2021 yılı Aralık ayı meclis toplantısının karar özetinin okunmasıyla başladı. Ardından Fethiye Belediye Meclisi'nin Ağustos ayında tatil yapması konusu karara bağlandı. Toplantıda 2022 yılında görev yapacak komisyon üyelerinin seçimleri gerçekleştirildi. Belediyede sözleşmeli statüde çalışan personellerin 2022 yılı net ücretlerinin tespit edilmesi konusu da görüşüldü. Kısmi zamanlı iş yeri hekimi çalıştırılması ve sözleşme hükümleri gereğince çalışan personellere Türk Tabipler Birliği'nin 2022 yılı iş yeri hekimliği asgari sözleşme ücret tarifesine göre verilecek ücretler belirlendi. Fen İşleri Müdürlüğü'nün Muğla ili Fethiye ilçesi Yeşilüzümlü Mahallesi sınırları içerisinde mevcut ulaşım yollarına bağlantısı bulunmayan parsellerin tamamının orman sınırları içerisinde planlanan Çameli Fethiye yoluyla 483 ve 484 imar adalarına bağlantısı sağlanacak. Marmaris Filarmoni Derneği Fethiye Temsilciliği tarafından tüzüklerinde yer alan çalışma konularının gerçekleştirilmesi doğrultusunda ortak proje yürütülmesi amacıyla işbirliği görüşmeleri ve mutabık kalınacak protokol neticesinde işbirliği yapılması konusu görüşüldü. 2022-2024 yılları arasında belediye tarafından yapılacak satış işlemleri için belediye encümenine yetki verilmesi konusu da belediye meclisinin gündem maddeleri arasındaydı.